Yaprağı dal arasında, güzeli severler bahar arasında, bahar arasında. Güzeli.
Yeter gari lan!
Hey!
Buraya gel, yardım et açık bana, civciv böceği gibi öteceğine.
Ne o lan, ne diyorsun sen?
Buraya gel, yardım et diyorum lan, duymuyor musun sen beni?
Vallahi canıma tak etti lan. Böyle karı düşman başına arkadaş.
Şimdi gelirsem o sazın sapını senin...
Gel, gel, gel. İki türkü çığırtmadı lan cavurun karısı. Sanatsal kariyerimin içine etti.
Başlarım senin sanatsal kariyerine. Alo. Fatma sen miyim? Şimdi adam dövüyorum ben, sonra ara beni. Hadi.